Torun tatlısı külahta kek yapıyoruz. Torunlarımız için külahta kek yapacağız bugün. Külahımı aldım. Ben de artık bir babaanneyim. <laughs> Yani babaanne olacağım. İlerleyen süreçte. <laughs> Mecbur, başka yolu yok yani. Şimdi yapıyoruz. 2 yumurta. Yeni tarifler için abone olmayı unutmayın. İçine şeker koyacağız. Bir bardak şeker koyuyoruz. Sonra bunu karıştırıyoruz. Gördün mü? Şekerle yumurtayı iyice çırptıktan sonra içine yarım bardak süt ekleyeceğim. Biraz fazla oldu sanki. Biz nasıl ki ailemizle bir aradayken mutluysak, yaşlılarımız da ailesiyle beraber mutlu olmak istiyor ve bayramda hepsini bir arada görmek istiyor. Günümüzde evet bu çok zor bir durum. Çünkü herkes çalışıyor, herkes istiyor ki bayramda tatile gideyim. Beraber işte vakit geçirmek yerine tatilde vakit geçireyim istiyor. Ama işte onların açısından da düşünmek lazım bunu. Onlar ne hisseder, ne ister, yanınıza gelmenizi ister mi? Yani bir bayram gitmiyorsanız öbür bayram gidebilirsiniz mesela. 1,5 bardak da un ekliyorum bu arada. Hazır bayram da yaklaşıyorken eminim onlar da torunları için güzel güzel tatlılar, börekler, çörekler hazırlayıp, harçlıklar <laughs> hazırlayıp, en güzel kısmı da o, harçlıklar hazırlayıp bekliyorlardır sizi. Bayramda aileyle bir arada olmak hoş bir durum bence. Bir yemek kaşığına yakında kakao dökeceğim içine. Bayramda en çok beni duygulandıran şey mesela reklamlar oluyor. Şeker reklamları. Niye bu kadar duygusallar acaba? Çok merak ediyorum yani. İnsanın <laughs> vicdanına vurdurup da şey, daha mı çok şeker alacağız? Niye böyle bir reklam yapıyorlar? Unumu da eledim. <laughs> Eleğimi asacağım birazdan.
Help me!
Şu an o moddayım. Gördün mü? Kakao alırken bunu gördüm. Onu inceleyeceğim diyor. Yakalandık yani. İyice karışınca külahlara dökeceğim. Ben şeyi de çok merak ediyorum yani şu yeni neslin babaanne, dede, nene olduğu zaman neler hissedeceğini, neler yapacağını. Eminim bizim gördüğümüz neneler, dedeler gibi olmayacaklar bence. Çok farklı bir jenerasyon geliyor. Böyle örgü hırkasıyla, işte şalıyla falan oturacak gençler değil onlar. Çok yaşa canım.
Teşekkür ederim.
Ben mesela dedemle beraber büyüdüm. Yani aynı evde yaşıyorduk. Bir yaşlıya hürmeti, işte ona nasıl davranılacağını, beraber yaşamayı, hepsini öğrendik, gördük. Ama bu neslin öğrenmesi, görmesi çok zor. Çünkü çok uzak yaşıyoruz birbirimizden. Hayatımız birbirinden çok uzak geçiyor. İyice karıştı. Şimdi külahlarımı çıkaracağım. Şimdi bu karışımdan 25 tane falan külaha kek çıkıyor. Ben çok yapmayacağım. 10 tane yapacağım. Altı düz diye aldım bunları. Altı yamukmuş. Nasıl duracak bunlar şimdi burada? Nefes. Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Külahların altı sivri olduğu için şöyle durmuyordu, devriliyordu. Bende bir tane daha vardı. Bunları fırında unutmuşum. O yüzden şu an tel sıcak. Tutamıyorum. Şöyle yapacağım. İki tane teli üst üste getirdim. Ve bunların tutmasını sağlayacağım şöyle. Hala düşüyor bu. Biraz az dolduracağız artık. Kombinimle biraz zor oluyor, evet. Kabul ediyorum. Şimdi külahları dolduracağım. Şöyle çok fazla değil. Çünkü kabarmasını da hesaba katmamız lazım. Şöyle. Gördün mü? Şu kadar dolduracağız. Devamı da süsleyeceğiz. Torunlarınız da bayılacak buna. Düşünüyorum acaba ben ileride nasıl bir babaanne olurum diye de. <laughs> Sanırım böyle oturup yün ören babaannelerden olmayacağım. Biraz daha çılgın bir babaanne olacakmışım gibi geliyor bana. Siz kendinizi hiç babaanne olarak düşündünüz mü? Ya da yaşlandığınızda işte nasıl bir babaanne, anneanne olurum diye hiç düşündünüz mü? Elime de döktüm bayağı. Biraz zor oluyor bunları dökmesi. Tamam, bunların hepsi doldu. Şimdi bunları fırına göndereceğim. Şöyle yapacağım. Tellerden dolayı fırına sığmadı. O yüzden bardaklara yerleştirdim şöyle. Umarım böyle pişer. Deneyeceğiz bakalım.
Fırını beklerken ufak tatlış bir şeyler yapalım hadi.
Hadi o pişe dursun. Torunlara vermelik lokumlu bisküvi yapıyoruz. Babaanne tariflerine devam. Torunları geldiği zaman babaannelerin böyle bir sürekli bir para verme, bir şeyler yedirme istekleri vardır ya çocuklara. Onun için hazırlık yapacağız şimdi. Bisküvimizin arasına 2 tane lokumumuzu koyuyoruz. Bu torpilli oldu, 3 tane. Üstüne de ikinci bisküvimizi koyacağız. Şöyle peçetemizin arasında güzelce sarıp Üstüne de harçlığı koyup çocuğumuza vereceğiz. Önceden bunları hazır ederseniz çocuklar geldiğinde vermesi kolay olur. Kapıya gelen çocuklara da verebilirsiniz bunlardan. Hem böylece eski bayram gelenekleri de yaşamaya devam eder. Aha, nerede o eski bayramlar demeyeceğim. O kadar da değil. Evet, böyle hazırladım. Bunları çocuklar gelince çocuklara vereceğim. Üstünü poşetle kapatacağım ya da streç filmle bayatlamasın diye. Sonra geldiklerinde afiyetle yiyecekler. Külahlarımı fırından çıkardım. Yaklaşık 20-25 dakika piştiler. Evet, bazıları taşmış biraz. Süsleyince çok güzel olacaklar. Şimdi geldik bunları süslemeye. Soğudular. Ben kağıdı eşim şöyle külah haline getirdi. Ben de içine doldurdum. Bir türlü beceremiyorum külah haline getirmeyi. Krem şantiyle süsleyeceğim. Eritilmiş çikolataya da bandırabilirsiniz. Şöyle alıp da şeyi bandırıp çikolatayı da pasta süsüne bandırıp gerçekten dondurmaymış gibi süs yapabilirsiniz. Ama ben böyle biraz hem dondurma hem cupcake havası vermek istedim. O yüzden krem şantiyle süslemeyi tercih ettim. Biraz daha üstlerine ekleyeceğim. Gözüme az geldi diye eklerken her şeyin fazla gelmesi. Şokum. Şöyle kapatalım acaba. Biraz da böyle yapalım. Kahvesi ya.
Şok ekleyeyim.
Ne?
Anne sen şok ekleyeyim derken yani ona eklerken çat şuna üstüne taşıyor şu an.
Evet. Şimdi de pasta süsüyle üstünü süsleyeceğim. Bayramda torunlarınızla beraber, çocuklarınızla beraber, büyüklerinizle beraber güzel güzel zamanlar geçirmeniz dileğiyle bayramınız mübarek olsun ve afiyet olsun.